Selam arkadaşlar, voleybol ayakkabılarımı puanlıyorum. Bu benim ilk voleybol ayakkabım. Oldukça hor kullandım. Önleri biraz eski de. Ama oldukça rahat bir ayakkabıydı. Buna şu anda puanım 7. Bu benim ikinci voleybol ayakkabım. 2023 Aralık'ta aldık. Hala çok severek giyiyorum. Bu ayakkabı diğer ayakkabıdan daha rahat. Bunun henüz bir hasarı yok. <laughs> Milli takım maçlarında hep bunu giydim. Buna puanım 8. Bu da en son voleybol ayakkabım. Bu ayakkabının sıçrama kapasitesi daha yüksek. Bu ayakkabıyı 10 üzerinden 10. Başka neleri puanlamamı istersiniz? İzlediğiniz için teşekkürler.